Merhaba, ben ormandaki kız. Öncelikle deprem olduğunu duydum. Depremde etkilenen herkes için dua ediyorum. Bu trajik olay herkesi çok derinden etkiledi. Ben ormanda olduğum için etkilenmedim ama çok üzüldüğüm için bir süredir video çekmiyordum. Ama belki üzülenlerimizin yüzüne bir gülümseme kondururum diye tekrar karşınızda olmak istedim. Ard arda yaşadığımız bu felaketler bizi yıpratsa da hep birlikte dayanışma halinde bu doğal afeti de bir şekilde atlatmayı umuyorum. Hepinizin korkularını, kayıplarını ve üzüntülerini paylaşıyorum. Yaralılarımıza şifa ve kayıplarımıza başsağlığı diliyorum. Bu gönderide yorumlarda buluşalım. Sizler, aileleriniz, arkadaşlarınız ne durumdalar? Hepinizin iyi olup olmadığını bilmek istiyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Merhaba, ben ormandaki kız. Bugün ormandaki 12. günüm. Bugün ormanı biraz keşfe çıkmak istedim. Belki yararlı olabilecek birkaç şey bulabilirim. Burada birkaç fayans buldum. Belki bir şey pişirmek için tabak olarak kullanabilirim. Bu da ne? Bir misina. Sanırım misina ile gölde balık tutabilirim. Burada bir şırınga buldum. Şırıngayı da misinanın ucuna kanca yapmak için kullanabilirim. Manzaram çok güzel. Fayanslar biraz kirliydi. Bu yüzden gidip bulduğum fayansları yıkayayım. Gerçekten karnım çok acıktı. Şimdi şırınganın ucunu biraz büküyorum. İşte şimdi çok güzel oldu. Şimdi ucundan teli sarayım. Atalım bakalım. Tekrar deneyelim. İşte biraz zorlansam da üçüncü denememde başardım. Balığı yemek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Biraz daha pişirelim. Afiyetle yiyeceğim. Nefis olmuş. Şimdi biraz karnım doydu. Sonraki gün görüşmek üzere. Günaydın. Bugün biraz hava soğuk. Ama yapacak bir şey yok. Yataktan çıkma vakti.
Uzun zamandır ormanda uyuduğum için birazcık belim ağrıyor. Ama olsun, bu serüvenimi seviyorum. Perilerden bana yeni hediyeler gelmiş gibi görünüyor. Çok mutluyum. Hemen tenceremi alayım. Ateşe koyayım. Yumurtamı kırayım. Her yere pişsin diye karıştıralım. Tadını çok merak ediyorum. Uzun zamandır yumurta yemiyordum. Yeme vakti. Leziz. Karnımı doyurdum. Şimdi yaşadığım alanı biraz temizlemek istiyorum. Her yere çöp atmışlar. Doğanın kirlenmesini hiç sevmiyorum. Bu çöpleri de alalım. Evime döneyim. Heh, olamaz. Böyle bir şeyi kim yapmış olabilir? Evim yıkılmış. Of, şimdi her şeyi baştan yapmak zorundayım. Of, çok üzüldüm. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Günaydın. Bugün ormandaki 14. günüm. Güneş yok. Üzücü. Hava kapalı. Bakalım kaplarımda neler var. Bir patates. Çok açım. Hemen onu baltamla doğrayacağım. Mermerimi kullanarak onu pişireceğim. Elma dilimlerimizi alalım. Ocağımdaki mermerimin üzerine dizelim. Çevireyim güzelce. Bu da ne? Bana kafa mı tutuyorsun seni pet şişe? Patateslerim pişti. Leziz görünüyor. Sıcacık. Tadı çok güzel. İyi pişiriyorum. Lezizdi. Karnımı doyurdum. Göl çok güzel gözüküyor. Ellerimi yıkayayım. Görüşürüz. Günaydın. Ben ormandaki kız. Havalar güzel olduğu için rahat bir uyku çektim. Küçük bir sabah yürüyüşüne çıkmak istiyorum. Ah, çok güzel çiçekler.
Biraz çiçek toplayayım. Bahar geldiği için her yer çok güzel kokuyor. Ağaçlar ve gökyüzü. Mor çiçekler. Ağaçta sarmaşıklar var. Bu ağaç çok yaşlı olmalı. Ona dokunup bütün enerjisini almak istiyorum. Kim bilir bu ağacın başından neler geçti. Biraz unum var. Onunla doyurucu bir öğün hazırlayabilirim. Sanırım su biraz az geldi. İyice yoğuralım. Şimdi iki parçaya ayırıp yuvarlak hale getirelim. İşte oldu. Şimdi de düz bir ekmek haline getirelim. Pişirme vakti. Biraz da bu tarafı pişsin. Biraz topladığım otlardan üzerine serpmeliyim. Çok güzel koktu. Güzelce kızardılar. Çok heyecanlandım. Umarım tadı da görüntüsü gibi lezzetlidir. Gerçekten de öyle. Çok beğendim. Yeni çiçeklerime bir bakın. Biraz dinlenmeliyim. Çok güzel bir gündü. Sonraki gün görüşürüz.